Merhabalar arkadaşlar. 11. sınıf ÜDS soru çözümlerimize başlıyoruz arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. X kare eksi xy artı 3x eşittir 0, x kare artı xy artı 1 eşittir 0 denklem sistemini sağlayan en büyük y gerçek sayısı kaçtır? Arkadaşlar şöyle bir denklemlerime bakıyorum. Bana y'yi sormuş. Ben şurada taraf tarafa topladığım zaman denklemimi arkadaşlar şu şekilde x, xy, xy birbirini götürür. 2x kare artı 3x artı 1 eşittir 0 denklemi karşıma gelir. Buradan ben x değerlerini bulayım. 2x'e x, 1'e 1. Çapraz çarpıp topladığımda ortayı verdi. Yazarken yan şekilde yazdım. 2x artı 1 çarpı x artı 1 eşittir 0. Arkadaşlar buradan x'in birinci kökü eksi 1 bölü 2 gelir. İkinci kökü arkadaşlar eksi 1 gelir. X eksi 1 bölü 2 ve x2 eşittir eksi 1 için y değerlerini bulalım. Şu fonksiyonu da yerine koyalım arkadaşlar. X kare şuradan arkadaşlar yerine koyalım. 1 bölü 4 eksi 1 bölü 2 çarpı y artı 1 eşittir 0. Arkadaşlar y buradan ne gelir? Bakalım. Şunu şunu topladığım zaman 5 bölü 4 eşittir y bölü 2. Y eşittir buradan 5 bölü 2 çıkar. Eksi 1 verelim arkadaşlar x'e. 1 eksi y artı 1 eşittir 0. Y eşittir 2. Bunlardan hangisi daha büyük arkadaşlar? 5 bölü 2. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Devam ediyorum. 3 katının 10 fazlası. 3 katının 10 fazlası karesinden büyük olan en büyük tam sayı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar hepsini şu tarafa atalım. X kare eksi 3x eksi 10 büyük 0. 2'ye 5 çarpımları eksi 10'u toplamları eksi 3'ü verdi mi? Verdi arkadaşlar. Birinci köküm 2, ikinci köküm 5. Arkadaşlar çiziyorum bu şekilde, köklerimi yerleştiriyorum. En küçükten en büyüğe doğru yazıyorum. Köklerim dahil değil. En büyük terim pozitif olduğu için artıyla başlıyorum. Artı, eksi, artı. En büyük tam sayı demiş arkadaşlar. Bu denklem arkadaşlar sıfırdan büyük değil arkadaşlar. Sıfırdan küçük. Şurayı alıyorum. Sağlayan değerler eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4. Sağlayan en büyük tam sayı değeri 4'tür. Cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Diğer soruyla devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın köklerini bulacağım. Hepsi çarpanlarına ayrılmış halde. Şuradan birinci köküm 3 gelecek. Çift katlı kök. İkinci köküm eksi 7. Üçüncü köküm de arkadaşlar 6. Şimdi arkadaşlar işaret tablomu oluşturuyorum. Şimdi en küçük değer Eksi 7 dahil değil. Daha sonra arkadaşlar 3 çift katlı kök dahil değil. Daha sonra 6 arkadaşlar. Bu da dahil değil. Hiçbir, çünkü eşitlik yok arkadaşlar. O yüzden hepsini açık yaptım. En büyük dereceli terimi bakalım. Artı artı ama burada eksi getirdiği için eksiyle başlıyorum. Eksi artı çift katlı kök işaret değişmiyor. Artı eksi. Sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamını demiş arkadaşlar. Eksi 7'yi alamıyorum. Eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, dikkat et 3'ü almıyorum. 4, 5. Arkadaşlar 1, 2, 4, 5, 1, 2, 4, 5. Geriye ne kaldı? Eksi 6 ve eksi 3. Topladığım zaman arkadaşlar x tam sayılarının toplamını eksi 9 olur. Cevabımız E seçeneği arkadaşlar. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Eşitsizliğini sağlayan en büyük negatif x tam sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şuradan birinci kök eksi 5, şuradan diğer köküm çift katlı kök eksi 9 arkadaşlar, çift katlı köküm yıldız atıyorum. Şuradan da köküm arkadaşlar eşittir 0, dahil değil. Bunların hiçbiri dahil değil arkadaşlar. Çünkü şurada eşitlik yok. Şimdi işaret tablomu düzenliyorum. X değerlerim fx'im. Şuradaki en küçük sayı arkadaşlar eksi 9, eksi 5, 0. En büyük dereceli terim arkadaşlar artı artı, bakın buradan eksi getiriyor. Eksiyle başlayacağım. Hiçbiri dahil değil. Eksi, artı, eksi, artı. Şimdi burası sıfırdan küçük olduğu yerler arkadaşlar görüyorsunuz. Burası fonksiyonun en büyük negatif x tam sayısı. Şimdi arkadaşlar sağlayan yerler burası, şurası pozitif değerler. Şuraya bakacağım. Eksi 9 ile eksi 5 açık aralığı arkadaşlar görüyorsunuz. Şurada arkadaşlar eksi 5. Daha sonra neyle devam edeceğim? Bize en büyük dediği için şurada eksi 6'yı alacağım arkadaşlar arada. Daha sonra eksi 6, eksi 7, eksi 8, eksi 9, eksi 9 diye gider arkadaşlar. En büyüğü eksi 6'dır. Beşinci sorumla devam ediyorum. Bakın arkadaşlar şurada mutlak değere dikkat edeceğim. Görüyorsunuz burada bir eşitlik vermiş. Burası her zaman pozitiftir arkadaşlar. Sadece x eşittir eksi 3 için denklemi sağlar arkadaşlar. Eşittir. Daha diğer durumlarda arkadaşlar bu her zaman sıfırdan büyüktür. Sadece eksi 3 alacağım. Burayla artık işim bitti benim. Şuraya bakalım. X kare eksi 6x artı 5 küçük eşit 0. Eksi 1'e eksi 5 çarpımları 5'i toplamları eksi 6'yı veren x sayı. Birinci köküm 1, ikinci köküm arkadaşlar 5. İşaret tablomu hemen oluşturuyorum. 1'e 5. Bunlar dahil mi? Evet dahil. O yüzden kapattım, görüyorsunuz arkadaşlar. En büyük dereceli terim pozitif artı eksi artı diye gitti. Şurası x değerlerim, şurası fonksiyonum.
Sağlayan x değerlerinin toplamı 1 sağlıyor mu? Evet. 2 sağlıyor mu? Evet. 3 sağlıyor mu? Evet. 4 sağlıyor mu? Evet. 5 sağlıyor mu? Evet. Bir de hangisi sağlıyordu arkadaşlar? Eksi 3 sağlıyordu. Bunları topladığım zaman şu şu birbirini götürdü. 9, 10, 12. 5. sorumuz A seçeneğidir arkadaşlar. Devam ediyorum. 3 terimlisi x'in bütün gerçel sayı değerleri için 2'den büyük olduğuna göre a için aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur arkadaşlar? Bakalım ne istiyor benden? X kare artı 4x artı a ne olsun diyor hep? 2'den büyük olsun. At bunu buraya. X kare artı 4x artı a eksi 2'nin sıfırdan büyük olmasını istiyorum. Ben bu şekilde bir fonksiyonun sıfırdan büyük olmasını istiyorsam eğer arkadaşlar, bana şunu hatırlatmıyor mu? Delta arkadaşlar şu şekilde delta küçük 0, a büyük 0 görüyor musunuz arkadaşlar? Daima pozitif. Bu fonksiyonu ben daima pozitif olmasını istiyorsam deltası ne olacak arkadaşlar? Deltası sıfırdan küçük olacak arkadaşlar. Delta neydi? Delta eşittir b kare eksi 4ac. Şu şekilde. Uygulayalım arkadaşlar buraya. B'sine 4. B kare eksi 4 çarpı AC. Arkadaşlar ne olacak? Sıfırdan küçük olacak. Şu tarafa atalım. 4'ün karesi küçüktür. 4 parantezinde a eksi 2 burası gitti. Buradan ne olur arkadaşlar? Şurada 4 kaldı. Burada da 2 vardı. Attım karşıya. 6 küçüktür a olur. Yani benim a değerim arkadaşlar eksi 2'yi karşıya attığımda 6 küçük a, yani a 6'dan büyükmüş. Demek ki her a'nın 6'dan küçük değerleri için bu fonksiyonum daima pozitif kalacak arkadaşlar. A küçük 6 dedim. Tekrar bakalım arkadaşlar soruya. Şu şekilde, pardon arkadaşlar, A küçük A 6 küçük A demişiz arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği değil A seçeneğidir arkadaşlar. Göz yanılması olmuş. Devam ediyorum 7. sorumla. Eşitsizliğinin en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar kesinlikle bu tarz sorularda içler dışlar çarpımı yapmıyorum. Çünkü ben x'i hemen karar veremiyorum. Pozitif mi negatif mi? Her zaman şu şekilde işlem yapacağım. Şurayı sol tarafa atıp işlemimize katalım. X eksi 2 bölü x eksi x bölü x eksi x eksi 2'nin ne olmasını istiyorum? Sıfırdan küçük olmasını istiyorum. Payda eşitliyorum arkadaşlar. Şuraya da x ile x eksi 2'nin karesi eksi x kare bölü x çarpı x eksi 2 küçük 0 olacak. Şurayı açalım arkadaşlar. X kare eksi 4x artı 4 eksi x kare bölü x parantezinde x eksi 2 küçüktür 0 olacak. Şurası gitti arkadaşlar. Ne oldu? 4 parantezinde 1 eksi x bölü x çarpı x eksi 2 küçük 0. Köklerimizi bulalım. Şuradan köküm, birinci köküm 1 geldi. Şuradan 0 ve 2 geldi arkadaşlar. Hemen işaret tablomu yapıyorum. 0, 1, 2, x değerlerim ve fonksiyonum. Ne ile başlayacağım? Bu köklerin hiçbirini dahil almayacağım arkadaşlar. En büyük dereceli terim buradan eksi getirdi. Buradan artı, eksinin artıya bölümü eksi olduğu için eksiyle başlayacağım. Eksi, artı, eksi, artı arkadaşlar. Görüyorsunuz bana neyi sordu? En geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Sıfırdan küçük olduğu yer 0, 1, bileşim 2'ye eksi sonsuz aralığı arkadaşlar. Diğer soruma geçiyorum arkadaşlar. 8. sorumuzda devam ediyoruz. X kare eksi 2mx artı m eksi 5 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 küçük 1 olduğuna göre m'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır arkadaşlar? Burada yine aynı şekilde burada payda eşitleyeceğim. Biri sol tarafa atıp işleme sokacağım arkadaşlar. 1 bölü şu şekilde yapalım. Şurayı x2 ile şurayı x1 ile. Şu şekilde diyelim. X2 artı x1 bölü x1 çarpı x2 küçük 1. Biri bu tarafa atın arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kökler toplamı nedir arkadaşlar burada? Eksi b bölü a'dan 2m. Kökler çarpımı nedir? M eksi 5 eksi 1 küçük 0. 2m eksi m artı 5 bölü m eksi 5 küçük 0. Ne oldu arkadaşlar buradan? M artı 5 bölü m eksi 5 küçük 0. Buradan gelen köklerimiz m eşittir 5, m eşittir eksi 5. X değerlerim fonksiyonum. Köklerim ne arkadaşlar? Eksi 5'e eksi 5'e 5. En büyük dereceli terim pozitif olduğu için arkadaşlar artıyla başlıyorum. Eksi artı. Sağlayan değerler eksi 5 artı 5 kapalı aralığı. Arkadaşlar m'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı şu aralık olduğu için eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4. Hepsini topladığım zaman arkadaşlar 0 elde ederim. Cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar 9. sorumuzda. Evet arkadaşlar. Denkleminin biri pozitif, diğeri negatif iki gerçel kökü olduğuna göre m'nin alabileceği değerler kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar eğer ki biri pozitif diğeri negatifse bu köklerin kesinlikle şunu biliyorum ki kökler çarpımı sıfırdan küçük. Kökler çarpımı c bölü a'ydı. M kare eksi 9 bölü 2 eksi m sıfırdan küçük olacakmış. Şuradan köklerimi bulayım. M artı eksi 3, m eşittir 2. Hemen işaret tablomu yapıyorum arkadaşlar. X, fx.
Küçükten büyüğe doğru köklerimi yerleştiriyorum. Eksi 3, 2, 3. Hiçbir kök dahil değil arkadaşlar. Devam ediyorum. Şuradan m artı, burada eksi, en büyük, şuradaki en büyük dereceli terim artı, buradaki eksi, artının eksiye bölümü eksi olduğu için eksiyle başlıyorum. Eksi, artı, eksi, artı. Bana neyi soruyor? Bunun sıfırdan küçük olduğu yer. Eksi 3'e 2 birleşim, 3'e artı sonsuz arası. Cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Eşitsizliğini sağlamayan kaç farklı x tam sayısı vardır? Şimdi arkadaşlar şuradan x eşittir eksi 2 gelir kök. X kare artı 2 burası beni hiç ilgilendirmiyor. Her zaman pozitif arkadaşlar. Kök geliyor mu? Hayır arkadaşlar. Reel kök gelmiyor. O yüzden orayı almıyorum. Paydayı da arkadaşlar x eşittir 4'tür kökü. Hemen işaret tablomu yapıyorum arkadaşlar. Hiçbir dahil değil. Eksi 2'ye 4. En büyük dereceli terim görüyorsunuz. Burada eksi, burada artı. Artının eksiye bölümü eksi, artı, eksi. X değerlerim fonksiyonumun işareti. Arkadaşlar bana sıfırdan küçük oldu. Hayır. Sıfırdan küçük olduğu yeri değil. Sıfırdan küçük olacak. Şuralar sağlamayanı dediği için eksi 2'ye 4 aralığını alacağım arkadaşlar. Bunlar dahil değil. Eksi 1, 0, 1, 2, 3. Kaç farklı x tam sayısı vardır? 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar 5 tane 5 sağlamayan dediği için bunlar da sağlamıyor. Bunları da ekliyorum. 1 eksi 2, 1 de 4. Tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane sağlamayan x tam sayısı vardır arkadaşlar. Sağlamayan dediği için burayı arkadaşlar aldım. Tekrar ediyorum. 11. sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu da çok güzel bir soru arkadaşlar. Her zaman karşıma çıkabilecek bir soru. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Görüyorsunuz arkadaşlar bir tane köküm negatif, diğer köküm pozitif. X1 de mutlak değerci x2'den büyük olduğuna göre P'nin alabileceği değerler kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar x1'in mutlak değerci x2'den büyük olması ne demek? Mesela x1 eksi 7 ise x2 5 gibi bir sayıdır. Ben buradan ne anlıyorum? Kesinlikle bunun kökler toplamı sıfırdan küçük. Kökler çarpımı da arkadaşlar sıfırdan küçük. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a. Eksi 2p artı 3 bölü a'sı ne? P artı 2 arkadaşlar sıfırdan küçük olacak. Bir de ne? Kökler çarpımı c bölü a. 4 parantezinde p eksi 5 bölü p artı 2 ne olacak? Sıfırdan küçük olacak. Arkadaşlar şunu bir fonksiyon düşüneceğim. Bunu da bir fonksiyon ve işaret tablomu yapacağım. Şu şekilde Şuradan gelen kökler arkadaşlar. Birinci fonksiyonum arkadaşlar eksi 2 p artı 3 bölü p artı 2. İkincisi 4 parantezinde p eksi 5 bölü p artı 2. Şimdi arkadaşlar şuna tekrar edelim arkadaşlar. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir dedik. Devam edelim. Şuradan devam edelim. Birincisinde köklerim eksi 3, ikincisi eksi 2 gelen köklerim görüyorsunuz arkadaşlar. Burada köklerim 5, eksi 2. Köklerimi en küçükten büyüğe doğru yerleştirelim. Eksi 2, eksi 3, eksi 2, 5. Eksi 2, eksi 3, 5. Pardon arkadaşlar. Eksi 3, eksi 2 en küçükten büyüğe yerleştiriyorum. Şimdi şunun kökleri ne arkadaşlar? Açık olmakla birlikte eksi 3, eksi 2. Aşağıdakinin kökü 5 ve eksi 2. Burada en büyük dereceli terim eksiyle başlıyorum arkadaşlar. Eksi, eksi, artı, eksi. Burada arkadaşlar artıyla başlıyorum. Eksi, artı, artı. Ne istiyorum ben arkadaşlar? İkisinin de sıfırdan küçük olduğu yer neresi? Gördüğünüz gibi eksi 2'ye 5 aralığı arkadaşlar. Devam ediyorum 12. sorumla. Eşitsizlik sisteminin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar köklerini bulalım. Şu ikincisini direkt x parantezinde x artı 5 küçük eşit 0. X eşittir 0 bir kökü. X eşittir eksi 5 diğer kökü arkadaşlar. Şuradan bakalım. Çarpımları eksi 3'ü toplamları eksi 2'yi veren birinci köküm arkadaşlar eksi 1, ikinci köküm 3. İşaret tablomu yapıyorum arkadaşlar. Şuraya birinci fonksiyonumu yazıyorum. Şuraya da ikinci fonksiyonumu yazıyorum arkadaşlar. X. Şimdi şunları kökleri arkadaşlar en küçükten büyüğe doğru yerleştirelim. En küçük ne? Eksi 5. Şöyle diyelim. Eksi 5, eksi 1, 0, 3. Şimdi şu kökün 0 dahil mi? Evet hocam dahil. Kapatıyorum. 5 dahil mi arkadaşlar? Şurası, şurası 3, şurası eksi 5 dahil mi? Evet kapatıyorum. Şuralar kök değil. Diğerinin arkadaşlar diğer denklemin kökleri eksi 1 açık dahil değil arkadaşlar. Ve 3 açık dahil değil. Şurası 3. Şimdi bu fonksiyonda en büyük dereceli terim pozitif olduğu için artıyla başlıyorum. Burada arkadaşlar en büyük dereceli terim yine pozitif olduğu için artıyla başlıyorum. Çözüm aralığını soruyor. Şurada sıfırdan, birinci de sıfırdan büyük, ikinci de sıfırdan küçük. Gördüğünüz sıfırdan büyükse hangi aralık arkadaşlar? Eksi 5'e eksi 1 aralığı. Cevabımız arkadaşlar bir dakika bakalım. Tekrar kontrol edelim.
Eksi 5 birincisi sıfırdan büyük olacak arkadaşlar. İkincisi sıfırdan küçük olacak arkadaşlar. Çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şu şekilde alacağız. Eksi 5'e şu şekilde eksi 1 dahil olduğu için cevap C değil arkadaşlar. Cevabımız E. Çünkü eksi 5 dahil olduğu için eksi 5'e eksi 1, eksi 1 açık olacak. 5 dahil arkadaşlar. Şurada denklemi sağladığı için eksi 5 kapalı aralığını aldım. Cevabımız E seçeneğidir. Arkadaşlar 13. sorumuza devam ediyoruz. Direkt çarpanlara ayrılmış bir denklem sistemi var arkadaşlar. Eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisi? Arkadaşlar şuradan birinci kök eksi b bölü a, ikinci kök eksi b. Hemen işaret tablomu yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada görüldüğü gibi arkadaşlar eksi b mi daha büyüktür? Eksi b bölü a mı? Bence eksi b bölü a daha büyüktür. Neden derseniz bunu sağ mı yazacağım sola mı? Şu şekilde arkadaşlar. Sonuçta burada a pozitif bir sayı, b pozitif, a negatif. Bunun sayı değeri daha da küçülmüş oluyor. Başında eksi olunca büyük olmuş oluyor. B ama eksi b olduğu için bu daha küçük kalmış oluyor. Şimdi bakalım burada en büyük dereceli terim bakıyorsunuz a negatif. Eksiyle başlayacağım arkadaşlar. Eksi, artı, eksi hangi aralığı tarıyorum arkadaşlar? Şurayı sıfırdan büyük olduğu yer eksi b'ye b bölü a, cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. 14. sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Burada iki tane tablo yapacağım arkadaşlar. Ama önce bir soruyu okuyalım. Şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. X kare eksi 4 çarpı fx küçük eşit 0 eşitsizliğini sağlayan negatif x tam sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlar hemen işaret tablomu yapıyorum. Şuraya fx'in değerlerini yazacağım. Şuraya da arkadaşlar x kare eksi 4 fonksiyonum. Bu iki tane çarpan olduğu zaman iki tane ayrı ayrı fonksiyon bu şekilde ayrı ayrı yapmak arkadaşlar bana daha güvenli geliyor. O yüzden ayrı ayrı tablo yaptım. Şimdi arkadaşlar fx'in kökleri x eşittir eksi 3 çift katlı kök yıldız attım. X eşittir 4. Şurada arkadaşlar x eşittir artı eksi 2. Buradaki en küçük sayım ne arkadaşlar? Eksi 3, eksi 2, 2 ve 4. Arkadaşlar eksi 3 dahil ve çift katlı kök, 4 dahil arkadaşlar. Çünkü burada eşitlik olduğu için bunları kapattım. Eksi 2 dahil mi? Evet. Aşağıdaki fonksiyonun arkadaşlar kökü. Şimdi birinci fonksiyon fx'e başladım. Nerede? Fx'e baktığımda eksiyle gidiyor. Artı, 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 çift katlı kök artı. İşaret değiştirmedi çünkü çift katlı kök. X kare eksi 4'e baktığımda arkadaşlar ne ile başlayacağım? Görüyorsunuz artı, artı, eksi, artı diye devam eder. Bana neyi soruyor arkadaşlar? Bunu ve bunu çarptığımda Bunu ve bunu çarptığımda arkadaşlar ne olacak? Pozitif olacak ama bana negatifi sorduğu için şuradakileri değerlendirmeye alacağım. Bu iki kök de dahil olduğu için eksi 3, eksi 2, eksi 1 hepsi sağlar. Toplamları arkadaşlar eksi 6'dır. Cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar 2015 ve 2016 arkadaşlar soruya bakınca sanki böyle biraz gözümü korkutuyor gibi ama kesinlikle gözümü korkutmasın. Burada kök çift mi tek mi sadece ona bakacağım arkadaşlar. Devam edelim. Ben şunu şöyle yazmak istiyorum. Eksiyi dışarı alıyorum. İçim böyle daha çok rahat etti. 2015 çarpı x kare eksi 1 2016. Arkadaşlar şuradan bir kök geliyor mu? Bence gelmiyor. Gördüğünüz gibi. Sadece şurada eksiyi dikkate alacağım. Şuradan arkadaşlar x kare eksi 1 bakın. Burada x eşittir 1 çift katlı kök oluyor. X eşittir eksi 1 o da çift katlı kök oluyor. Neden diyorsunuz? Arkadaşlar bundan 2016 tane var ve çift olduğu için arkadaşlar x'in artı ve eksi 1 olması çift katlı kök olarak değerlendiriyorum. Bölü x parantezinde x artı 2. X arkadaşlar eşittir 0, x eşittir eksi 2. Burada büyük eşitlik olduğu için bunları dahil edeceğim arkadaşlar. İşaret tablomu yapıyorum. En küçük köküm ne? Eksi 1, pardon eksi 2, eksi 1, 0, 1 arkadaşlar. Hangileri dahildi? Eksi 1 dahildi ve 1 dahildi arkadaşlar. X değerlerim fx fonksiyonum. Şimdi bakın burada en büyük dereceli terim şuradan bir eksi getiriyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Eksiyle başladım. Yalnız burada 1 ve eksi 1 arkadaşlar çift katlı kök. İşaret değiştirmedi. Görüyorsunuz arkadaşlar. 0 kök olduğu için işaret değişti arkadaşlar. Yine işaret değiştirmedi. Eksi 1 çift katlı kök olduğu için eksi. Burayı tekrar etmek istiyorum. 0, eksi 2 tek katlı köklerdi. Eksi 1 ve 1 çift katlı köklerdi. Eksi ile başladım. İşaret değiştirmedim. Burada tek kök olduğu için arkadaşlar işaret değiştirdim. Yalnız arkadaşlar eksi 2 ile 0'ı niye burada kapatmadım? Çünkü bakın payda da hiçbir zaman payda 0 olmayacağı için bunları kapatmadım. Ama pay kısmı da eşitler aldığı için buradaki çift katlı kökleri kapattım arkadaşlar. Dahil ettim. Şimdi bana ne demiş? Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır demiş. Bakın büyük olduğu yer burası. Eksi 2'yi almayacağım. Eksi 1. 0'ı da almayacağım arkadaşlar. Baktığımız zaman bakalım arkadaşlar. Eksi 1, eksi 2, eksi 1, 0. Bakalım kaç sağlayan eşitini sıfırdan büyük olduğu yer burası arkadaşlar. Eksi 1 aldım. Buradan eksi 1 alabiliyorum. Tamam. Buradan sanki başka değer gelmemiş gibi görünüyor ama her zaman arkadaşlar en son işlemin sonunda köklerini incelemem gerekir. Bakın arkadaşlar burada 1 de sağlıyor. Tamam burası ama en son kökleri incelemem gerektiği için 1'i de alacağım için 1 ve eksi 1 sadece bu denklemi sağlar. Kaç farklı x tam sayısı vardır? 2 farklı tam sayı vardır arkadaşlar. Tekrar ediyorum arkadaşlar bu soruyu. Kökleri oluşturduktan sonra arkadaşlar işaret tablomu yaptım. Bakıyorum. Bu fonksiyonumun sıfırdan büyük olduğu yer eksi 2'ye 0 aralığı arkadaşlar. Buradan gelen tam sayı sadece eksi 1. Daha sonrasında arkadaşlar fonksiyonu incelediğimde 1, sadece 1 de bunu sağladığı için en son kökleri her zaman incelerim. Dahil olduğu için 1'i de aldım arkadaşlar. Bu fonksiyonu arkadaşlar sıfırdan büyük yapan 2 tane tam sayı değeri vardır. Arkadaşlar burada soru çözümümüzün birinci bölümü bitmiştir. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.